Arkadaşım hoş geldin. Bugün ondalık sayılar konusunun ikinci videosuyla, ikinci ders videosuyla karşınızdayım. Geçenki dersimizde ondalık sayılar konusuna giriş yapmıştık, çözümleme yapmıştık, basamak değerlerini öğrenmiştik beraber. Şimdi artık bu kesirlerden ondalık sayılar geçmeye beraber bakacağız. Sen aslında bunu az çok biliyorsun. Geçen sene görmüştün hatırlarsan. Ondalık kesir ne demek öğrenmiştin. Ondalık kesirlerin ondalık sayılara çevrilmesini öğrenmiştin hatırlarsan. Bugün önce bir onları bir hatırlayalım istersen. Sonrasında da asıl konumuza giriş yapalım. Şimdi ne öğrenmiştin geçen sene? Önce onu bir hatırlayalım arkadaşım. Birincisi ondalık kesir ne demek onu öğrenmiştin. Paydası 10, 100, 1000 gibi olan sayılara biz ondalık kesir diyoruz. Mesela 5 bölü 10 bu bir ondalık kesirdir. Veya 3 bölü 100 bu bir ondalık kesirdir. Veya 52 bölü işte 10 bu bir ondalık kesirdir. Veya 573 bölü 1000 nedir bunlar arkadaşım? Bir ondalık kesirdir. Biz bu ondalık kesirlerden ondalık sayıyı nasıl elde ettiğimizi de geçen sene öğrenmiştik hatırlarsan. Ne yapıyorduk burada? İlk başta pay kısmımızı yazıyorduk. Payda da bir tane sıfır varsa burada görünmeyen bir virgül vardı hatırlarsan. Görünmeyen virgül ortaya çıkıyordu ve bir basamak sola kayıyordu. Ve hemen ne yapıyorduk? Bu görünmeyen virgülün solunda her zaman sayı olması gerektiği için buraya ne yapıyorduk? Sıfır koyuyorduk. Mesela 3 bölü 100'de pay kısmını yazıyorsun. 2 tane sıfır varsa virgül 2 basamak sola kayıyordu. 1 kaydı. Bir basamak daha kayacak. Bir basamak daha kaydı. 0,03 oluşuyordu. Veya burada mesela pay kısmını yazıyorsun. Bir tane sıfır olduğu için virgül bir basamak kayıyordu. 5,2. Veya burada 573'ü yazıyorsun. 1000'de 3 tane sıfır olduğu için bizim görünmeyen virgülümüz 3 basamak kayıyordu. 1, 2 ve 3 basamak kaydı. 0,573 şeklinde biz bunu ondalık sayıya çeviriyorduk. Hatta bunun şöyle bir sağlamasını da yaptığımız zaman bakın burada 1 0 var, virgülün sağında 1 basamak var. 2 0 var, virgülün sağında 2 basamak var. 1 0 var, 1 basamak, 3 0, virgülün sağında 3 basamak var diye sağlamasını yapmayı geçen sene biz öğrenmiştiniz. Şimdi bizler geçen sene ayrıca şunu da öğretmiştik size. 5. sınıftayken. Sayılarımız eğer ki ondalık bir kesir değil ise bunları ondalık kesire çevirebileceğimiz sayılar ise ondalık kesire çevirdikten sonra ondalık sayıya da çevirebileceğimizi yine geçen sene öğretmiştik. Hemen oradan da birkaç örnek verelim. Mesela ne olmuş olsun?
3 bölü 5 kesirimiz olmuş olsun. Bunun paydası 10, 100, 1000 değil. Ama ben ne yapıyordum burada? Genişletme ya da sadeleştirme yöntemlerinden birini kullanaraktan kesrimi buradaki gibi paydasını 10, 100, 1000 yapıyordum. Sonra ondalık sayıya çeviriyordum. Mesela bunu ne yapabiliriz? 2 ile genişletebiliriz. 2 kere 3, 6, 2 kere 5, 10. Bakın ne yaptık? Paydayı 10 yaptık. Sonrasında da 0,6 şeklinde ondalık sayıya çevirmiştik. Veya başka bir örnekte mesela ne olsun? 11 bölü 2 olmuş olsun burada. Mesela bunu ne yapıyorduk? Paydayı 10 yapmak için kesirimizi 5 ile genişletiyorduk. 5 çarpı 11, 55 bölü 10'dan 5,5 şeklinde ondalık sayıya çeviriyorduk. Veya mesela başka bir örnekte 3 bölü 20 kesirimizi mesela ne yapabiliriz? Paydadaki 20'yi 100 yapabiliriz. Kesirimizi 5 ile genişlettiğimiz zaman 5 kere 3 15 bölü 5 çarpı 20'den 100 yapıyorduk. Bunda 0,15 şeklinde çok rahat bir şekilde ondalık sayıya çeviriyorduk. Şimdi biz bunları geçen sene öğrendik. Bunlar bizim geçen seneki bilgilerimiz. Şimdi diyeceksin ki hocam bunu bize neden anlattın? Arkadaşım bu bilgiler her zaman bilmemiz gerekiyor. Şimdiki göreceğimiz konuda da bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu bilgiler bize kolaylık sağlıyor. Mesela ben yine kesirin paydası 10, 100, 1000 gibi olduğu zaman bir kesiri ben yine bu mantıkla ondalık sayıya çevireceğim. Veya bakacağım ki kesirimin paydası 5, 2, 20 gibi çok rahat bir şekilde 10, 100, 1000 yapabileceğim bir sayı ise ben yine genişletme ile çok rahat ondalık kesir haline getirip sonrasında ondalık sayıya çevireceğim. Ben bunları her zaman bilmem gerekiyor. O yüzden ufak bir hatırlatma yaptık. Şimdi gel gelelim kesir bölme ilişkisi başlığı neden var? Neden ortaya çıkmış? Evet, konunun özüne gelelim. Şimdi ufak bir şekilde hemen ben burayı sileyim. Evet, tahtamızı sildim. Şimdi dedik ki neden böyle bir konu var? Ona bakacağız. Arkadaşım bazen paydası 10, 100, 1000 olmayan kesirler karşımıza geliyor. Ve bazen de o kesirleri biz genişletmeye de sadeleştirme yöntemleriyle kolaylıkla ondalık kesire çeviremeyeceğimiz sayılar karşımıza geliyor. Mesela sen yine yapabilirsin de ben hadi diye şöyle bir örnek vereyim. İşte ne olmuş olsun? 3 bölü 8 olmuş olsun. Şimdi ben öğretmen olduğum için bu kesiri nasıl ondalık kesire çevireceğini biliyorum. Ben 8 sayısını 125 ile genişlettiğim zaman 125 çarpı 3'ten 375 bölü 1000 oluşur. Bu da 0,375 oluşur. Şimdi farz edelim ki sen bunu bilmiyorsun ya da göremedin. O zaman işte burada ikinci bir yöntem göstereceğiz. İkinci yöntem kesir bölme ilişkisi. Yani arkadaşım burada payı paydaya böleceğiz. Bakkal bölmesi yapacağız bildiğin. Ne yapacağız? Payı paydaya böleceğiz. Bakalım bölelim ve görelim aynı sonucu çıkıyor mu? Hemen 3'ü 8'e bölüyorum arkadaşım. Şimdi buradaki bölme işlemlerim tabii ki daha önceki gördüğüm bölme işlemlerine biraz farklılık arz ediyor. Mesela daha öncesinde sen hiç 3'ü 8'e böldün mü? Bak şimdi bölmeyi öğreneceğiz. Hemen bakalım. 3'ün içinde 8 var mı arkadaşım? Yok öğretmenim der gibi duyar gibiyim değil mi? Hemen ne yapıyoruz biliyor musun arkadaşım? Bunun yanına bir 0 koyuyoruz. Ne oldu? 30 oldu. Buraya bir 0 koyuyorsan bölüm kısmına da hemen 0 virgülünü koyuyorsun. Burası bizim için önemli. Devam ediyoruz. 30'un içinde 8 kaç kere var? 3 kere. 8 kere 3 24. Çıkardım. Kaç geldi? 6. 6'nın içinde zaten 8 olmaması lazım. Hemen ne yapıyorum? Yanına bir 0 attım. 60 içinde 8, 7 kere var. 8 kere 7, 56. Çıkardı 4. Zaten olmaması lazım. Hemen bir 0 daha attım. 40'ın içinde 8, 5 kere var. 8 kere 5, 40, 0, 0. Ben burada bölme işlemimi kalanı 0 bulasıya kadar devam ettiriyorum. Ve bakalım 0,375, 0,375 geldi mi? Buradaki bölme işlemi sana biraz karmaşık gelebilir. Ama şöyle birkaç örnekten sonra emin ol çok rahat oturtturacağız arkadaşım. Buradaki yaptığımız işlem işte bu. Kesir bölme ilişkisi. Biz kesirde payı paydaya bölerekten asıl o ondalık sayıya çok daha rahat ulaşabiliyoruz arkadaşım. Şimdi birkaç tane beraber örnek vereceğiz. Senden ricam, mesela ben burada yazdığım örnekleri sen kendi şöyle bir bölmeye çalış, bir videoyu durdur. Sonrasında beraber nasıl yapılıyormuş bakalım beraber. Hemen örnekler yazayım ben buraya. Evet, şimdi 3 tane örneğim var arkadaşım burada. 27 bölü 15, 15 bölü 8, 21 bölü 6. Sen dediğim gibi burada videoyu durdur. Sen kendin bir uğraş. Sonrasında beraber devam edeceğiz. Arkadaşım ben burada bakın 27 bölü 15 düşünüyorum ya, ben 15'i neyle genişletebilirim, neyle sadeleştirebilirim, nasıl payda 10 100 bin yapabilirim? Bu benim ilk yöntemim. Her zaman aklıma gelmesi gereken ilk yöntem arkadaşlar. İlk başta bunu değerlendireceğim ben. Çünkü asıl kolay yöntem o. Şimdi baktın ki bulamadın mı? Şimdi iyi öğrendiğimiz ikinci yöntem uygulayacağız. Öğrenelim beraber. Bakalım şimdi ne yapıyorduk? Payı paydaya böleceğiz. 27'yi 15'e böleceğiz arkadaşlar. Bölelim. 27'nin içinde 15 kaç kere var? Bir kere. 1 kere 15 çıkardım. Ne kaldı? 12. 12'nin içinde 15 zaten yok. Doğru mu? Şimdi 12'nin içinde 15 yoksa ne yapıyorum? Normalde sen önce buraya kadar bölme işlemi bitti diye biliyordun. Artık ne yapmıyoruz? Bitirmiyoruz. Devam ediyorum. Buraya bir 0 koyuyorum. Buraya bir 0 koyduğum zaman buraya ne koyduk? Virgül. 120 içinde 15 kaç kere var? 8 kere. 8 çarpı 15 120 0 0 0. Cevabımız neymiş? 1,8'miş. 27 bölü 15 değerimiz. Evet, ikincisine bakalım beraber. 15 bölü 8 kesrimiz var. Hemen ne yapıyorum? Yine ilk başta şunu düşünüyorum ben. Ben bu kesrimi nasıl ondalık kesir haline getirebilirim? Ben ilk başta bunu düşünüyorum. Şimdi az önce örnek vermiştim hatırlarsan. 125 ile genişletirsen sen bu kesri paydanı 1000 yaparsın. Çok rahat bir şekilde ondalık kesiri ondalık sayıya çevirebilirsin. Ama orada da yine uzun sürecek. Ben burada 125 ile çarptığım zaman 15'i 125 ile çarpacağım. 8'i 125 ile çarpacağım. Dıdısının dıdısı. Ama bu yöntem bu soru için daha kolay bir şey. Hemen bakıyoruz. 15'i 8'e böldüm. 15'in içinde 8 var mı? Kaç kere? Bir kere. 1 kere 8 çıktı 7. 7'nin içinde 8 zaten yok. Hemen ne yapıyorum burada? Buraya bir 0, buraya virgül. 70'in içinde 8 kaç kere var arkadaşım? 8 kere var. 8 kere 8 64. Kaldı 6. Bak daha işlem devam ediyor ha. Devam ediyorum. 6 da zaten yok. Buraya 0 attım. 60'ın içinde 8, 7 kere var. 8 kere 7, 56. Kaldı 4. Ben burada kalanı 0 elde edesiye kadar devam edeceğim arkadaşım. En son 4 de zaten yok. 0 attım. 40 da 8. 5 kere var. 8 kere 5, 40, 0, 0. Ne elde ettik? 1,875. 1 tam binde 875. Demek ki 15 bölü 8'in değeri 1 tam binde 875'miş diyoruz. Bakın burası bizim için önemli. Tamam. Ne yaptık? Böldük. Kaldı 7. Sonra yoktu. Buraya 0, buraya virgül attık. Sonrakilerde de 0 atıyoruz ama bir kere virgül attık ya. Sonrasındakilerde 0 atmıyoruz arkadaşım buraya. Tamam. Evet, devam ediyorum. Hemen şunun bir cevabını silelim. Bu bayağı aşağı indi ya. Şimdi 3'e beraber bakacağız. Arkadaşım bakalım şimdi 3. soruya. 21 bölü 6 hemen ne yapacağım? İlk başta şuna bakacağım. Ya ben bunu acaba ondalık kesire çevirebilir miyim, çeviremez miyim? Vırtı sırtı. Bak bu arada çevriliyor ha, onu da sana söyleyeyim. İstersen birinci yöntem olarak onu yapalım. Sonra ikinci yöntem olarak yeni yöntemimizi uygulayabiliriz. Mesela 21 bölü 6. Ben şunu düşünebilirim. Arkadaşım bu ikisi de 3'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor.
3'e böldüğüm zaman 7, 3'e böldüğüm zaman 2. 21 bölü 6, 7 bölü 2 eşittir. Bakın ben genişletme değil sadeleştirme ile paydayı 2 yaptım. Şimdi de 5 ile genişleterek 7 kere 5, 35, 5 kere 2, 10. Hop, ne oldu? Ondalık kesir oldu arkadaşım. Şimdi de 35 bölü 10'dan 3,5 elde ettik. Bakın genişletmeyi de sadeleştirmeyi de benim hepsini uygulayabilmem gerekiyor. Şimdi benim buradaki mantığım nasıl işledi biliyor musun? Kendimi biraz sesli düşünüyorum. 21 bölü 6. Lan bu 6'nın içinde 3 çarpanı var. Ben bu 3 çarpandan dolayı imkanı yok. Bunu 10, 100, 1000 yapamam. Ama bu 3 çarpanı sadeleşip ortadan giderse geriye kalan 2 çarpanını yaparım dedim. Ve hemen paydaya baktım. Payda da 3'ün bir katı mı? Evet. Demek ki ben bu 3 ile sadeleştirirsem ne halde? O zaman içlerine 3 çarpanları gider. Payda da 2 kalır. Burayı da 5 ile genişleterek ondalık kesir elde edebilirim diye düşündüm. Bu düşünce tarzı sende otursun. Bu bizim için önemli. Şimdi burayı hallettik artık. Cevabımız ne? 3,5. Bu bir cepte. Şimdi gel gidelim. Sen bunu farz edelim. Göremedin. Hemen yöntemimiz belli. Ne yapacağız? Payı paydaya böleceğiz. Bölelim arkadaşım. 21'i 6'ya bölüyorum. 21'in içinde 6 kaç kere var? 3 kere var. 6 kere 3. 18 çıktı. Ne kaldı? 3 kaldı. 3'ün içinde zaten 6 yok kalan. Hemen ne koyuyoruz buraya? Buraya 0. Buraya virgül koydum. 30'un içinde 6. 5 kere var. 6 kere 5. 30, 0, 0. Bak aynı sonucu ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk. Evet. Burayı hemen siliyorum. 3 tane daha örnek verelim bununla ilgili. Bakalım şimdi bu örneklerimize. Yine aynı şekilde sen burada durdur. Buradaki kesirlerimi arkadaşım bir kendim yapmaya çalış. Kesir bölme ilişkisiyle payı paydaya bölmeye çalış. Bir ondalık kesirlerini bir elde et, ondalık sayılarını bir elde et bakalım. Sonrasında beraber zaten devam edeceğiz. Ben bakıyorum hemen 13 bölü 4 kesirim var. Arkadaşım ben direkt aslında burayı paydasını 100 yaparak ne yapabilirim? Sayımı ondalık sayıya çevirebilirim. Değil mi? Kaçla genişletmem lazım? 25 ile genişletebilirim. Yapalım hatta. İlk yöntem 25 ile genişletiyorum. 25 çarpı 4 paydamız 100 geldi. 25 çarpı 13 250 75 325 geldi. Bu da ne yapıyor? 325'i yazıyorsun. 2 virgül kaydırıyorsun. 1, 2. 3,25. Şimdi bunu buraya not alalım. 3,25'miş bunun cevabı. Şimdi bir de yeni yöntemle yapalım arkadaşım. Sen oldu ki bunu göremedin. Sana zor gelmiş olabilir. Sıkıntı değil. Hemen ikinci yöntemle devam edeceğiz. İkinci yöntemimize ne yapıyoruz? Payı paydaya bakkal bölmesi yapıyoruz.
Bakkal bölmesi de bana ilkokul öğretmenimden kalma. O zaman şey yapardı hatta sınıfta ufak tefek ses çıktığı zaman parazit yapmayın ulan derdi bize. Beni izliyorsa oradan da buna, buradan da <laughs> hocama çok çok selamlar. Şimdi arkadaşım devam edelim. 13'ü 4'e böleceğiz. 13'ün içinde 4 kaç kere var? 3 kere var. 12 geldi. 1 kalanı verdi. 1'in içinde zaten 4 yok. Hemen buraya 0 koydum. Buraya virgül attım. 10 içinde 4 2 kere var. 8, 2 kalanı verdi. 2'nin içinde zaten 4 yok. 0 ile devam ettim. 20 içinde 4. 4 kere 5'ten 20. Bak ne oldu? 3,25. Aynı sonucu elde etmiş olduk. Evet, yöntem artık iyice oturdu değil mi? Direkt ne yapıyorsun? Payı paydaya bölüyorsun ve kalan 0 elde edilse kadar devam ediyorsun arkadaşım. Evet, hemen geldik ikinci sorumuza. Burada bir tam sayılı kesir verdim. Tam sayılı kesir örneğini özellikle verdim. Şimdi burada şunu yapabilirsin. Tam sayı kafanı karıştırıyorsa burayı bileşik kesir haline getirip işlemine devam edebilirsin. Nasıl? 2 kere 5, 10. 3 daha 13 bölü 5. Bu hale getirip devam edebilirsin. Ya da sen 3 bölü 5'i ondalık sayıya çevirirsin. Sonra bu 2'yi tam kısma eklersin arkadaşım. İkisini de yapalım. Şimdi birincisi şu ilk dediğimi yapalım. Şuraya bir sileyim ben. Şimdi ilkine bakalım arkadaşım. Ne yapacağız? 3 bölü 5'i ondalık sayıya çevireceğiz. Hemen ne yapacağım? 2 ile genişleteceğim. 2 kere 3 6, 2 kere 5 10. Burası ne geldi? 0,6 geldi. Bu iki tamı buraya ekleyeceğiz. Yani aslında bizim cevabımız 2,6 gelmiş oldu değil mi? Çünkü burası normalde 0 tam. İkimiz var bizim burada. 2'yi eklediğimiz zaman 2 tam onda 6 2,6 olarak elde etmiş oluyoruz. Ya da dediğim gibi az önce ikincisini de yapalım. Ne yapıyoruz? 2 kere 5 10, 3 daha 13 bölü 5 diyorsun. Yine 2 ile genişletiyoruz. 2 çarpı 13 26 bölü 10. O da ne yaptı? 2,6 şeklinde yine cevaba ulaşabiliriz. Üçüncü yöntemini yapalım. Şimdiki gördüğümüz yöntemi. Ne yapacağız? 13 bölü 5'te payı paydaya böleceğiz arkadaşım. 13 bölü 5. 13'ün içinde 5 2 kere var. 13. 3'te 5 yok. 0,30'un içinde 5 6 kere var. Kalan 0 0 elde ettik mi? Elde ettik. Cevap ne geldi? 2,6 gelmiş oldu. Evet, geldik son örneğimize arkadaşım. Bu dersimizde son sorusu. 9 bölü 15 kesri. Bakın yine iki farklı yöntemle yapıyorum. Bak benim zihnimin içinde geçenleri sesli olarak söylüyorum ki bu matematiksel mantığı sen de kendini oturttur diye. Ben diyorum ki arkadaşım bakın 15 5'in bir katı.
Ama 5 ve 3 çarpandan oluşuyor. O 3 çarpanından dolayı ben burayı istediğim kadar genişleteyim 10, 100, 1000 elde edemem. Ama o 3 çarpanını sadeleştirme yöntemiyle ortadan kaldırırsam sıkıntı yok, kalmaz. Şimdi o 3 çarpanını ortadan kaldırmam için payın da 3'ün bir katı olması lazım. Aa, ne var burada? 9, 9 da 3'ün bir çarpanı arkadaşım değil mi? Evet öyle. O zaman ben sadeleştirmeyi burada uygulayabilirim hemen. Burayı 3'e böl 3. 3'e böl 5. Bak ne yaptık? Biz 3 ile sadeleştirerek 3 bölü 5 kesrini elde ettik. Artık bana yol gözüktü. Allah diyor ki yürü ya kulum diyor. Ne yapacağız? 2 ile genişletip 6 bölü 10, oradan da 0,6'yı çok rahat elde edebileceğiz. Ama farz ediyorum ki, aslında senin bunu artık görmen lazım ama farz ediyorum ki görmedin. Ben öyle farz ediyorum. Görmedin yani. Şimdi ne yapacağız? Ben sana yeni yöntemi öğrettim. Ne? Payı paydaya böleceğiz. Bölelim arkadaşım. 9'u 15'e böldük. Var mı arkadaşım 9'un içinde 15? Yok. Yoksa ne yapacağız? Buraya bir 0, buraya 0 virgül. 90'ın içinde 15 var mı? Var. Kaç kere? 6 kere. 6 çarpı 15, 90, 0, 0. Bakın yine aynı sonucu 0,6'yı elde etmiş olduk. Evet, konu iyice oturdu. Geldik hem 6. sınıfa 5. sınıfa geri dönüş yaptık. Bir zamansal süreç geçirdik. Oradaki bilgilerimizi hatırladık. Oradaki bilgiler bizim için çok önemli. Onu sana söyleyeyim. Bunları hani ya ben yeni yöntem öğrendim değil. Ben bak öğretmenim, hala o yöntemi daha çok kullanıyorum. Payı paydaya bölme mevzusundan çok o yöntemi ben daha çok. Ama ne yapacağız? O eski yöntemi uygulayamadığımız yerde bu bizim için hemen bir can kurtaran, can kurtaran, doğru mu? Can kurtaran olacak. Bu da ikinci yöntem. Bu da bizim için önemli. Bundan sonra konuyla sıkıntımız yok. Tınne. Doğru mu? Arkadaşım bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ondalık sayılarla ilgili konumuz devam edecek. Üçüncü ders videosuyla görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.